Merhaba arkadaşlar. Bu videoda R programında verileri CSV formatında dışarıya alma, yani export etmeyi konuşacağız. Ayrıca çıktıların, output'ların, yani analiz çıktılarının Word formatında dışarıya alınması, yani Word formatında direkt alınmasını konuşacağız. Onun nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi örnek dosya şeklinde bir dosya oluşturalım. Bir vektör oluşturduk arkadaşlar. Şimdi bu vektörün değerlerini örnek dosya 1 şeklindeki bir CSV dosyasına atalım. Öncesinde Session kısmından Set Working Directory kısmına gelip Choose Directory kısmından dosyayı nereye kaydedeceğinizi seçmeniz gerekiyor. Zaten R'da bir yer seçilidir ama siz onun neresi olduğunu biliyorsanız sorun yok. Bilmiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Masa üstünü veya işte istediğiniz dosyayı, çalışma yapacağınız yeri. Seçtikten sonra şunu run ettiğiniz zaman, yani çalıştırdığınız zaman şimdi gelip burada örnek dosya 1 şeklinde bir dosya göreceksiniz. Bu dosyayı açtığım zaman arkadaşlar ben oradaki verileri sıra numaralarını da alarak içeri alıyor. Normalde bu tek satırlı ve kolon ismi x olan bir değişken. 1, 2, 3, 5 diye gidiyor. İşte 75'e kadar değerleri var. Şu virgülün sol tarafındakiler de satır numaraları arkadaşlar. Bunu Excel'de veri kısmından metni sütunlara dönüştür kısmından ileri deyip virgülle ayır dediğiniz zaman ileri son diyebilirsiniz arkadaşlar. Böylece şurası sıra numarası, burası da değerler olarak ayırmış olursunuz. Verileri almış olursunuz. Peki şöyle bir büyük veri aldığımız zaman ne yapabiliriz? Onu da çalıştırayım hemen. Örnek dosya 2 diye bir dosya gelecek buraya. Bunu açtığım zaman da bir şey göstermek için aslında bunu çalıştırıyorum. Şimdi R'da değerler ondalık değerler nokta ile ayrılıyor. Ama Excel'de nokta kullanılmıyor biliyorsunuz Türkçe için. O nokta kullanıldığı zaman tarih vesaire olarak algılıyor. O yüzden bu değerleri metni sütunlara dönüştür yardımıyla ayırmak istediğim zaman öncelikle CTRL-F deyip değiştir kısmından virgülle ayrılan kısımları biz virgülle değil de slash ile ayıralım ve tümünü değiştir diyelim. Daha sonra ise nokta ile ondalık değerler, nokta ile ayrılan değerler için onları virgülle ayıralım. Noktaları virgülle değiştirelim. Tümünü değiştir dedikten sonra arkadaşlar Sonrasında gelelim. Veri metni sütunlara dönüştür. İleri deyip virgül yerine slash seçeceğiz. İleri ve son diyeceğiz. Bu değerleri ayırmış olacağız arkadaşlar. Eğer böyle yapmasaydık, direkt virgülden değerleri ayırsaydık şunlar nokta olacağı için 8.56 onu da bir tarih vesaire olarak algılayıp burada farklı değerler çıkacaktı. Hani o da düzeltilebilir ama bu daha kolay yolu. Bir de bu değerleri daha doğrusu şu yan tarafta Global Environment kısmında yer alan değerleri değil de veri setlerini veya vektörleri değil de şurada output kısmında aldığımız sonuçları biz direkt bir Word dosyasına nasıl alabiliriz? Şimdi sink diye bir kod var arkadaşlar. Sink kodunu önce çalıştırmamız gerekiyor. Sink kodunu çalıştırdığımız zaman sink kodunun içerisine tırnak işareti içerisinde dosyanın adını yazmamız gerekiyor. Tabi yine aynı şekilde set session kısmından set working directory kısmını seçmeniz lazım. Bu dosyayı nereye kaydetmesini istiyorsanız. Şimdi ben bunu çalıştırdığım zaman arkadaşlar şurada gideceğiz. Gene dosyamıza baktığımız zaman YouTube isminde bir Word dosyası geldiğini göreceğiz. Bu dosyayı açtığımız zaman içi boş çıkacak. Çünkü hiçbir şey çalıştırmadık. Şimdi bir örnek dosyanın ortalamasını çalıştırıp o Word dosyasını alalım. Şöyle run dediğimiz zaman gördüğümüz gibi konsol kısmına hiçbir değer gelmedi. Çünkü direkt şu YouTube dosyası Word dosyasına gidiyor değerler. Summary dedim mesela, yine run ettim. İşte str dedim, run ettim. Şimdi gelip bu YouTube dosyasına baktığım zaman arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bu YouTube dosyasında işte mean değeri, ondan sonra summary değerleri ve nümerik değerler bu formatta geliyor. Biz bunu tabi kopyalayıp da Word'e de yapıştırabiliriz ama burada format vesaire değişiyor. Bu direkt almak daha iyi olabilir. Şöyle bir şey var tabi. Sonrasında eğer bu konsol kısmında sonuçlar görmek isterseniz, yani YouTube dosyasında değil de konsol kısmına direkt getirsin sonuçları isterseniz sink kodunu boş çalıştırın arkadaşlar bir kere. Daha sonra kodu çalıştırdığınız zaman normal değerler buraya gelecektir. Bunu boş çalıştırmazsanız yapacağınız bu kodu çalıştırdıktan sonra çalıştıracağınız bütün kodların sonuç değerleri şu YouTube dosyasına gider. Dolayısıyla bu boş çalıştırmayı yapmanız gerekiyor arkadaşlar.